Herkese merhaba. Benim su kaplumbağaları fazla yaramazlık yapıyorlardı. Hatta yavaş yavaş havuzdan koyu yakalamaya başlamışlardı. Sonra ben onları bir süre burada besledim. Bugünkü sürprizime hep beraber bakalım ne olmuş. Sen kimsin? Hanımefendi. Bu hanımefendinin eşi. Bakın mesafeyi beraber yürüyelim. Oradan çıkmış. Buraları geçmiş. Yani yaklaşık 30-40 metre vardır herhalde. Havuzun başına bir geldim. Neredesin? Burada beni karşıladı. Biraz önce gördüm ama şimdi yine herhalde daldı bizim beyefendi. Evet, geliyor. Geliyor. Merhaba. Bravo sana. Oradan çıkıp buralara gelmişsin. Madem o kadar becerdin bu işi, ödül sana. Sevgilin de yanına gelsin o zaman. Hadi bakalım. Demek ki hak etmişsiniz burayı. Biraz daha takip edeyim sizi bakalım. Tekrar balık yeme işleri olacak mı? Merhaba. Yemek de vereyim mi sana? Bekle bakayım o zaman. Ve bu arada havuzdan bulutların yansıması da harika gözüküyor. Hadi bekleyin. Size yemek de getireyim. Hadi bakalım yiyecek misiniz? Beyefendinin dişisi gelince onunla ilgilenmekte. Yüzeye çıkmıyor. Hadi bakalım çıkın.
Hadi verdim sana yemek. Bravo sana. Nasıl buldun burayı? Ben sana solucan bulayım o zaman. Hadi bakalım. Ben bunları biraz daha küçük bir yerde beslediğim için iyice bana da alıştılar. Daha çok yakınlaşıyorlar. Gel gel gel. Al solucan. Gel. Gel. Pişt, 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 pişt. Al. Al hadi. Hadi. Hiç ilgilenmiyorlar. Al. Bak kayıyor tabii elimden. Gel. Pişt, pişt, pişt. Kaplumbağa da nasıl çağrılır? <laughs> Gel bakayım buraya. Hadi. Hadi attım bakayım. Ama yok. Erkek dişisinin peşinden ayrılmıyor. Onu da rahat bırakmıyorsun.
Hadi özgürlüğün tadını çıkarın bakalım. Geldiniz tekrar yerinize. Her zaman söylüyorum. Her gün bir sürpriz var böyle havuzlarda. Herkese iyi seyirler.